Bak ben Mehmet'i tarlada doğurdum ya kız. Anam hiç unutmuyor. Kaynatamla ekine gittiydik. Adam o senede bir sıcak, bir sıcak. Kuğudan ateş yağıyor böyle mübarek. Orak biçerken beni şoramdan ağrı bir sancı tuttu ya. Uy daha karkat oldum böyle. Kan ter içinde kaldım, cımcılık oldum ya. O kaynatam da kör olası demedi ki kızım yavrum neyin var demedi. Neyse tuttum bir ağacın altına gittim dulda yere. Orada Mehmet'i doğurdum ki. Göbeğini de taşıyla kestim. Kız kız ama mosmor olmuştu kız tabii ya içeride çok kaldığından. Eline de bir dölbendin içine tut koydum verdim emsin deyin. He, boynumdaki dölbendine de hülle beledim oradan hurra ekine geri. O ekin kalkacak senin uşağını mı bekler? Neyse canım akşamından da eve gittik yeni doğum yapmışsın. Yemeğe babalanmaya ekmek bulamıyorsun ki yiyesin. Bir şekerli su kaynattım da içtim kız vaş vaş. Canımız varmış.